Evet arkadaşlar, şu anda ağaç budamaya gidiyoruz. Bahçedeki ağaçları budayacağız. Evet, tabii babam ayak tutuyor. Gidelim bakalım ağaçlarımızı budamaya. Şimdi öncelikle cevizden başlayacağız. Evet, kameramanım da geliyor. Şimdi kamerayı anneme emanet ediyorum.
Biz dökelim ya. Ya aşağıdakiler ne yapıyorsun? Tepeye giderim bu da.
Elleme bilir işini.
Gidenleri alıyorum baba. İlk önce içeri gidenleri alacağım.
O bak. Sol taraftaki ana dalı al. Sol tutunun dalı. Bak, bak, bak.
Da fazla budamayın be ya.
Ta o budakların üstünü işte.
Nasıl mı?
He.
İyice kabak bırakmayalım baba.
Adam o kadar fazla da yüksek de şey yapmayın be ya. Yüksek olsun.
Ya.
Ağaç olsun yani o kadar.
Ne, evet ne yükseltin onu bodur değil ki onlar.
O zaman o ortadaki. Tependekini alıyoruz.
Bir dakika babam, şu içeri gelenleri bir alayım. Şunu alacağım. Çok kayıyor merdivenler be. Al şu eldiveni.
Ya zaten kestin eldiveni bırak.
He?
Belki elindeki bir şey yap.
Yok.
Sol elindeki tak.
Hayır babam çok kayıyor, tutamıyorum bazen ya.
Tamam tamam yeter. Olsun be ne ulu ağaçlar var da yapıp duruyor.
Buna bak bakayım buna. Buna bak bakayım. Şuna bak.
Ona da bakacağım sen dur şimdi acele etme. Acele etme. Sen dalları topla bir araya. Ver bana testereyi, makası.
Oldu herhalde anne.
Oldu oldu tamam.
Bunun bile seneye bunu da alalım.
Tamam. Tele basma da tel yamulmasın. İmkan olduğu kadar.
Sen o yemişlere kalk. Şu tarafa.
Geçelim şu öteki. Toprağımızdan alalım. Birbirine gelişiyor, geliyor. Bunu alalım. Şu orta dalı alsak bile olur anne. Alalım mı bunu?
Allah'ım dersin al oğlum. Orası kadar ben derini bilmem.
Ortası açılsın.
O kadar kocaman işler sen bileceksin. Ben ufak tefekleri yapayım. Tabii erikler uyanmaya başlamış bile. Bunlar hava güneş sonra uyanıverecek.
Beni çekmene gerek yok. Etrafını çekebilirsin yani.
Bunlar lahanalarımız.
Ama çok hızlı dönme. Ve şey yapma. Elini fazla oynatma, titretme.
Hayır. Burada da dedemiz.
Bunu yukarıda alınacak şey yok fazla ya. İşte bununla seneye eke girenler olursa seneye bunları
Şeftalimiz, erik, vişne, hayva. Fazla pazılar çiğneme.
aralarına bak.
Bunlar da ısırgan. Doğal gübre. Gübre yapacağız bunlardan.
Şunu alalım, açılsın. Burada şimdi 3 tane, iki bunda iki onda lider var.
Bunlar pazı.
Şu lideri alalım. Sade bu kalsın.
Öyle yapacağız. Bunlar zaten çift.
Lideri alalım. Bunu biraz alalım. Çok yere gelmesin.
Allah şapka da gidiyor. Şapka gitti, kel gitti.
Orada rokalar var. Fazla o taraflara gitme.
Şunu alayım şuradan.
Al. Geçen dedim ben tabi baban onu geçen sene al onu adam dedim ama almadık, kıyamadık. Kesmene.
Evet.
Azıcık ayvayla orada muşmula var, onu da bu da. Bir tarafı ayva, bir tarafı muşmula. Pazılara dikkat et, şeylere, rokalara.
Evet.
Yukarı at. Heh.
Geri gitmiş. Geri gidiyor.
Aşağıdan aşağıdan ha. O kadar kalın yeter. Mesela rokaları çiğnedin.
Aa.
Ayaklarının altı olduğu gibi roka.
Evet, ağacın altına etmişiz hanım.
E bunlar rüzgar götürdü. Ben oraya ekmedim onları ama. Tohum dökülmüş. Onlar kendi kendine çıktı. Ben ekmedim bu sene onları hiçbirini.
Saat kaç ya?
Bilmiyorum.
Ne?
Saat kaç diye. Tam Mevlüt başlamadı. Mevlüt başladığı zaman gideriz. Mevlüt başlamadı daha. Söyle verme diye. Mevlüt başlamadı daha.
Çeyrek geçiyor.
Kaçı? 12 çeyrekmiş. Evet.
Bunları hep koymuş böyle.
Evet.
Çok roka yani.
Çok ama kıyamıyorum ben işte gene de. İki haneye tam dengeliyor oğlum. Bakalım bulmuş mu lan yapacak bu sene?
Bunları şöyle bastır, bir bez veya bir taş bağlayıver böyle.
Tamam. Bir daha geldiğimde yaparım.
Bastır böyle aşağı doğru sarsınlar. Yukarı doğru çıkacak, yana doğru açılırsa daha güzel ayva yapar.
Tamam.
Bak böyle aşağı doğru sarkıtacağım bunları.
Tamam. Bu sene pek yapmadı. Az yaptı. Ötekisi çok güzel yapıyor üst taraftaki.
Bir sene yapar, bir sene yapmaz genelde.
Ha. Yok bu üst taraftaki her sene yapıyor mübarek.
Evet arkadaşlar, soğuk havada.
Erik uyanmaya başladı.
Vallahi erik uyanmadan budaydım onu da.
Eline topla dışarı at onları.
Burada testere var. Toplarım ben sonra. En son.
Yoruldu. Ah dede iş yapmak.
Oh.
Adam yoruk ya bu sene.
Video çektim. Şey yapmıyor.
Bilemem ben. Uğraşamam ben de.
Bunun zaten ortası açık. Bunun güzel. Buna hiçbir şeye gerek yok. Bunu şöyle kapatayım üstüne. Bunlarla zaten bir şey olmayacak. Bunlar erik yapacak. Bu yapmayacak.
Bu sene çok yaptı maşallah o.
Baltayı al yani.
Öyle şey, öyle şeftali.
Evet.
Şey şurada şunu.
Ne o?
Şuradan bu da buraya doğru gel.
Ha, bu yandan gidelim.
Olmuş mu mesela çok yaptı hiç tutmadı. Kuruyu kuruyu verdi. Bakalım bu sene nasıl yapacak.
Yaptığı halde tutmadı yani, şeyini tutturamadı.
Kurudu. Çiçek yaptı yaptı, dölü tutmadı. Çok çiçek açtı. Hiç de biricik bile yapmadı. Bakalım bu sene ne yapacak?
Bu sene de yapmazsan keserim seni.
Tabii ben de keseceğim.
Ha?
Keseceğim ben zaten tutmazsa.
Ona göre annem kesecek seni. Kesmezsen kopacak kafan ona göre.
Bak şimdi bu kadar kesiyor mu? Yapmazsan kökten. Ona göre. Bu vişne mi?
Biz onu hiç elleme elleme. Tohumunu da kesti buradan.
O hiç kesmiyor be ya. Şunu. Çek arada babamı da. Babamı da çek.
Orada erik vardı. Yapmadı yapmadı. Ben onu kestirdim bu bana. Bakın onu ektim. Mürdüm eriği bu.
Aa.
Başı olarak C olarak getirdim bir kadar.
Çekirdek mi şey?
Çekirdek. Bakalım olacak mı?
Şey yaparız. Dağımız başka bir döneri burada aşılayıveririz seneye.
İşte dur bakalım bu sene bakalım nasıl olacak o da.
Bu sene biraz uyanmaya başlamış sanki.
Hı hı.
Şu liderin birini alalım.
O da işte bak o da değişik bir erik.
Lideri koparalım kafadan.
Bu salkım şey. İnce kaplı ve salkım. Hı hı. Onu da şeyden ektik. O değil. Tabii bunu saniye koymuş ben incecik kapları bunu. Elle kırılıyor çıtır çıtır.
Olur mu?
Hı hı.
O iyi.
Yukarılar salkım olan iki tanesi. Onlar şeylerden gelme. Senem'in anneannesinden.
O zaman zaten bu böyle açılıyor. Buna da işte böyle acık şöyle bir hafiften bir aşağı doğru kastırırsak şöyle çok hafif ucundan uç kısmından şöyle yanlara doğru açılır. Böyle bir daha geldiğinde
Tamam.
şöyle yap. Fazla yukarı doğru çıkmasınlar.
Bu da şeftali. Çok güzel yapıyor.
Bunu budadık mı?
Budanmadı o.
Bunu da vuralım. İçe giren dallara.
Geçen senin o mübarek belki 10 kiloyu geçik yaptı.
Ha, maşallah maşallah.
Hem de yumruk gibi oldu böyle. Sulu sulu.
Tamam. Cimri.
Bak o eğik dalları o şeftalilerden eğildi onlar öyle.
Bunlar mı?
Evet o burası.
Ha, maşallah. Maşallah maşallah.
Bu sene tepelerden yapacaklar ama.
Nereden?
Üst kısımlarında. Yukarı doğru çıkan dallardan.
Bak, yukarı çıkan dallardan zaten genelde meyve vermez.
Aa.
Alt dallardan aşağı doğru verecek.
Hmm.
Şunu alayım.
Bunu kökünden kestireceğim. O çok yaptı ama kızartmadı, olmadı.
Hangisi?
O.
Bu mu?
Evet. Yumruk gibi yaptı. Nektarı oldu ama hastalık yaptı.
Onun şeyi bu fuarda bir kitap verdiler. Onun numarasından arayamamak lazım, sormak lazım. Ama ben bir bakacağım bakalım o kitap duruyorsa.
Nektar o ben siteden getirdim. Çekirdek verdi kadın bana. O de çekirdekten çıkmıştı. Hani şey vardı ya.
Bir de çekirdekli olduğu zaman yani yapıyor, pek tutmuyor. Yani aşı gibi olmuyor. Her meyvede olmuyor yani çekirdekten.
Bak ama aynısı onun veren insan çekirdekten çıktı dedi.
Ama bir ikinci çekirdek demek ki genlere değişiyor.
Ha, herhalde. Şimdi olmadı. Ben de olmayacağım. Bıraktım bakalım şunları. Bunları bu sene yenisi, geçen sene yeni ektik babanla.
Bunu bu kadar hizmet yeter herhalde.
Yeter yeter oldu.
Fazla da tıraşlamayalım. Genelde bak şu alt dalda bak şunlardan yine verecek bak.
İşte onlar işte geçen sene böyle kırıldı dalları. Hep baban da yakladı onları. Adam kendini yorlayıp zorlayıp durma. Bırak Veysel taşır onları yukarı. Ömer var, Ömer, Yalçın var.
Yalçın gelecek. Yalçın gelecek, Yalçın taşır. Benim ailem durmuyor böyle. Şimdi bu budandı. Burası budandı. Bu da vişne galiba değil mi anne?
He?
Bu nektarı mı?
O sarı nektarı
O açık.
değil aşı o. Ha, bu açık hiç konu açtık biz babanla. Sen şunlardan bana fışkılardan kes de şöyle şu dere bayına sokayım onları. Hı.
Ben kıyıp da kesemem bunları.
Bak git de keseyim onları diye bak.
Hangisi olursa.
Oldu değil mi?
Şey aşağıda inciri güzel mi bunun?
Bunun incir çok güzel.
Güzelse bunun inciri filizlendim bu fazla büyütmeyin burada. Çıkaralım yalı ekelim.
Onları da keseceğiz onları.
Sen ekrana da bakıyorum, ekran neresini çekiyor?
Sen çek ya.
Evet.
Evet.
Bana yeri çekiyor gibi geldi de.
Yok canım, şimdi bu arada sen yarısını çektin ama şimdi çekeyim yani. Ben hepsini çekeyim genelde.
Yayın olur. Bunları
Öteden şey getireceğim.
yeter mi?
Tetobla sokuvereceğim bunları. Sen geç birkaç tane de onları da aynı Pablo'ya götüreceğim. Pablo'ya da götüreyim.
Küçücük yapıyor. Çok güzel. İncecik kaplı. Kabını da iyi.
Ah, en sevdiğim incir. Ben gerçi incirin kalınlığı şeyine bakmıyorum.
O kadar inceler kesme. Bak şuralarda bak ne güzelleri var. Diye.
Yani benden küçük olursa tutunması daha kolay olur diye ondan.
Şunda önünde. Ha. Ha. Bakalım.
Ya bakalım muşmulayı da bir de burada.
Şeyi de ektim ben bir gaya.
Ne?
Kova içine. Bodur incir. Siyah. Tellere sarılan.
Aa, o nasıl incirmiş öyle mi?
Ha. İşte tellere sardırmışlar onu, nasiyeler ekmişler. Bunlardan yolduk. Gel verdi. İnsan kopardık.
Tamam, sen ver şimdi, sen işini yap.
Al şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdilik burada işimiz bitti. Yeni videoda görüşmek üzere.